Şu kısım komple duodenum. Duodenumun ilk parçasında yaptığı şuradaki flexuranın ismi Flexura duodeni cranialis. Bu flexura duodeni cranialis'e kadar olan kısımda papilla duodeni major ve papilla duodeni minor var. Buraya ductus choledochus büyük safra kanalı ve pankreastan gelen ductus pancreaticus accessorius açılıyor.
Ductus pancreaticus accessorius açılır.
Ductus pancreaticus accessorius papilla minor açılıyor. Major'a ise ductus choledochus açılıyor. Buradan devam edecek olursak şimdi <clears throat> burası duodenumun pars descendens duodeni. Yaptığı kıvrımın adı pars transversum duodeni. Daha sonra jejunum'a kadar olan kısmı ise pars ascendens duodeni.
Descendens pardon.
Burada bir ligament var. Bu ligament nereye yapıştırıyor Barış'cığım?
Kolon descendensine yapışıyor. Ligamentum duodenocolicum.
Ligamentum duodeni colicum. Duodenum kolon, ligamentum duodenocolicum diyoruz o yüzden. Sonra burada jejunumlar başlıyor. Jejunumlar ansa jejunalisler yaparak ilerliyor. Mezenterium asıcısı ve mezenteriumun içinde arteria mesenterica cranialis'i görüyoruz.
Dalları.
Dallanıyor. Ansa jejunalislerden sonra ansa jejunalisler bitiyor ve bir düzleşme başlıyor. Burada ligamentum ileocecale'yi görüyoruz. Ligamentum ileocecale'nin başlangıcından sekuma kadar olan kısım ilium olarak adlandırılıyor. Burada bu bir equide bağırsak sistemi. Equide bağırsak sisteminde ilium sekumun direkt içerisine açılıyor. Neydi açıldığı yer var işte?
Ostium ileocecale adlı delikle açılıyor.
Ostium ileocecale. Ostium ileocecocolicum da diğer hayvanlarda ikisinin birleşimine açılıyor.
Tam orta yerine açılıyor. Kolonla sekum arasında.
Ostium
Ostium ileocecocolicum.
ileocecocolicum. Buradan sonra sekumu 3 parçada inceliyoruz. Sekum apex seki, corpus seki, bazis seki olarak. Buradan sonra sekumdan sonra kolon başlıyor. Kalın bağırsak. Şöyle üst üste binmiş iki tane U şeklinde. Alttaki kalan kolon bu arada sağda başlar, sağda biter.
Sağ ventralde başlayıp sağ dorsalda başlar.
Sağ ventralde başlar, sağ dorsalde biter. Kolon ventralis dextrum. İlk parça. Flexura diaphragmatica ventralis. Kolon ventrale sinistrum. Flexura pelvina yapıp üzerine katlanıyor.
Pelvina.
Kolon dorsale sinistrum. Flexura diaphragmatica dorsalis. Buradan sonraki kolon dorsale dextrum. Şu nokta ampulla coli olarak adlandırılıyor. Genişlemeyi burada net bir şekilde şişkinliği görüyoruz. Ve buradan sonra devam ederek anüse kadar devam ediyor.
Kolon descendens.
Şimdi kolonu parçalarına ayıracak olursak sekumdan ampulla coli'ye kadar olan yer kolon ascendens.
Ascendens.
Ampulla coli'nin olduğu şişkin yer ise kolon transversum. Ampulla coli'den sonraki anüse rektuma kadar olan kısmı da kolon descendens olarak adlandırıyoruz.
Descendens olarak
Burada arteria mesenterica cranialis geçtiği için ampulla coli net bir şekilde kıvrım yapmasa da genişleme yaptığı için buraya kolon transversum olarak adlandırıyoruz. Diğer hayvanlarda orada arteria mesenterica cranialis'in etrafında dönüş yapıyor.
Intestinum crassum ligamentlerine bakacak olursak ilk başta duodenum'dan başlıyoruz. Duodenumun ilk başlangıcında ligamentum duodenocolicum var. Bu ligament kolon transversaya yapışır atlarda, equidelerde. Diğer türlerde kolon descendens'in başlangıcına yapışır. Bu tarafta. Daha sonra bir kıvrım geliyor. Flexura duodenojejunalis diye. Daha sonra ligamentum duodenojejunalis var. Bu kısım duodenum jejunum sınırını verir. Sınırın bittiği yer jejunum olarak adlandırılır. Daha sonra ligamentum ileocecale var. Iliumun bitip sekumun başladığı kısım ya da iliumun başladığı kısımda olarak söyleyebiliriz. Ya bu nerede? Şurada, evet. Şu kısım. Ligamentum ileocecale. Türde değişmez. Adı sabit. Ligamentum ileocecale. Daha sonra tenyalara gelecek olursak tenyalar kolon ventrale dextrum'da 4 adet.
İnce bağırsak Ne?
Kolon ventrale sinistrum'da 4 adet.
Kanka çıkaracaklar herhalde oraya.
Daha sonra kolon dorsale dextrum'da 3 adet. Kolon dorsale sinistrum'da da 1 adet bulunur.